Türkan,
Defne ne yapıyor?
özlemiş dedesiyle oynamayı, çocuk sızdı kaldı. Tamam, ellerini çislemeyi bırak da gel karşıma geç, biraz konuşalım. Türkan kızım, sen ne yaşıyorsun?
Ne yaşıyormuşum baba?
Sen Rüçhan Hanımlara mı taşındın?
Yok baba, Defne Somer'e alışsın diye.
Bırak şimdi çocuğu, bahane etme. Olacak şey mi? Senin nikahın hala Kartal'la devam etmiyor mu? Ne işin var eski kocanın evinde?
Baba yanına yerleşmiş değilim. Dediğim gibi Defne için.
Ne olursa olsun Kartal'la evliliğin devam ettiği sürece Rüçhan Hanımlar'da kalamazsın. Herkesin bir onuru, şerefi var. Somer hata üstüne hata yapıyor. İkiniz de akıllanmadınız ki. Bana sormadan gittin o adamla evlendin. Sonra ne oldu? Somer Defne'yi aldı. Somer Defne'yi neden aldı hiç düşündün mü? Senin dönmeni istediği için. İstediği de oldu işte. Ama senin nikahın hala Kartal'da. Ben anlamıyorum ki bu nasıl bir iş?
Ben de yolumu yönümü kaybettim zaten. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hata üstüne hata yapıyorum. Çırpındıkça dibe batıyorum. Bir kabus gibi karanlığın içindeyim baba. Ben haykırmak istiyorum, çığlık atmak istiyorum, sesimi duyuramıyorum.
Şşş, dur. Ah güzel kız. Bak bundan sonra hiç değilse benim dediğim şekilde ilerleyelim, olur mu? Sen Kartal'dan boşanana kadar gidelim, toplayalım eşyalarını. Ondan sonra buraya yerleş. Hı? Bak ben burada seni hem korurum, kollarım.
Hayır baba, sizi de bu batağın içine çekemem.
Kızım sen niye böyle konuşuyorsun? Biz de çekmen için değil, seni o bataktan çıkartmak için elimi uzatıyorum sana.
Türkan, ne oluyor? Bilmediğin bir şey mi var kızım? Sen birinden mi korkuyorsun? Somer mi Kartal mı? Hangisi?
Hiç kimseden.
Türkan, Kartal'dan yana bir korkun varsa...
Yok dedim ya baba. Ben bir Defne'ye bakayım.
Dur Türkan. Bugün Kartal yanıma geldi. Türkan sizde mi kalıyor dedi. Ben de yalan söyledim, bizde kalıyor dedim. Ama olması gereken buydu.
Tamam baba, sağ ol. Alo Kartal, anca arayabildim. Önemli demişsin. Konu ne?
Telefonda olmaz Türkan. Yüz yüze konuşmamız lazım.
Yani şimdi bu saatte de babam nereye diyecek? Neyse tamam. Çıkarım birazdan.
Tamam, ben de birazdan gelirim o tarafa.
Tamam.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.